Rıdvan, Eren komiseri çağır. Bu talimatları ver. Araba hala kapının önünde. Anahtarı da burada. Polis alsınlar bir incelesinler. Bir de ifadeye gelen polisleri de alalım hızlıca, tamam mı? Rıdvan hadi. Ilgaz, iyi misin?
Efendim Parla?
Ben yaptım. Ben öldürdüm Serdar'ı.
Bırak beni al diyorum bak.
Ne olur ölecek bak. Ya ölecek bak, ne olur bak, yardım edeceğim söz, yardım edeceğim.
Sen bana yardım edeceksin, yürü.
Ya tamam yardım edeceğim söz, yardım edeceğim.
Ya yürü kızım ya.
Bırak saçımı. Hadi hızlı. Serdar bırak.
Yürü.
Serdar canım acıyor.
Ya yürü kızım be.
Ya bırak beni. Ya saçımı bırak.
Ya yürü. Bir rahat durmuyorsun be. Kalk. Benimsin tamam mı? Kalk.
Çınar, Serdar bırakın. Yapmayın Çınar. Ya manyak mısınız?
Ulan seni...
Abi Serdar. Çınar. Serdar yapmayın. Ya manyak mısınız?
İyi misin?
Çınar yapmayın ne olur ya. Serdar bırakın. Ya manyak mısınız?
Seni öldürürüm.
Bir şey yapın bir şey.
Öl lan öl. Merve.
Çınar. Dur Parla dur.
Öldüreceğim lan.
Serdar ne olur yapma Serdar.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Öl lan.
Tamam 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 tamam.
Öldüreceğim lan.
Parla dur.
Öldüreceğim.
Serdar. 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 Serdar.
Öl lan.
Beni mi öldüreceksiniz? Seni geberteceğim. Öldüreceğim lan seni!
Parla! Kızım! Çınar! Kızım! Çınar! Parla!
Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Beni mi vuracaksın? Vursana hadi. Vur hadi. Vur. Vursana polis kızı. Vur. Ben tek siz hepiniz lan. Ben tek siz hepiniz. Öldüreceğim lan seni. Sen oğlum anladın mı? O gün İnci'yi kurtarmak yerine, kahramanlık yapmak yerine bıraksaydın hiçbir şey olmayacaktı. Bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Öldüreceğim lan seni.
Serdar yaşıyor mu? Parla! Yaşıyor mu? Serdar yaşıyor mu?
Kızım! Çınar kızım iyi misin? İyi misin?
Ya yaşıyor mu söylesene!
Neyin var oğlum ha? Yaşıyor de kızım, yaşıyor.
Yaş yaşıyor. Yaşıyor.
Yaralanmadın değil mi? İyisin değil mi?
Ben çok korktum ben. Çın, Çınar'ı, Çınar'ı öldürecekti. Çın, Çınar'ı öldürecekti o. Çınar'ı, Çınar'ı öldürecekti. Çın, Çınar'ı
Öldüreceğim lan seni.
Osman! Osman çekil! Çekil! Doktor arayalım, hastaneye, hastaneye arayalım.
Çınar, herkesi al çık oğlum hadi.
İyi misin? Allah'ım biz ne yaptık? Biz ne yaptık bu? Bu ne bu?
Bir şey yok, halledeceğiz. Siz gidin hadi.
Ambulans çağıralım lütfen. Hastaneye arayalım, polis çağıralım. Olur, ambulans çağıralım. Aylin, Aylin ambulansı çağır. Bir şey yapın.
Telefonum falan yok benim yanımda.
Ya ölecek, ölecek. Böyle duracak mıyız? Ölecek.
Hepiniz çıkın. Hadi. Hepiniz çıkın.
Ben onu götürür iyileştiririm.
Nasıl ya? Nereye götüreceksin? Ne yapacaksın?
Şimdi hastaneye giderse çok soru sorarlar. Polis doluşur hastaneye.
Sorsunlar ya. Osman'ı vurdu. Sorsunlar.
Bu işler öyle olmuyor hanımefendi. Öyle olmuyor. Bakın akşam yemek var. Hepiniz gidin, yıkanın, yaralarınızı paklayın. Giysilerinizi de hepsini atın, tamam mı? Tamam mı? Ben de bu oğlanı alayım, iyileştireyim. Sonra da polise verelim. Ha? Yoksa buradan emniyete mi gitmek istersiniz ha? Hadi Gül Hanım. Sorun yok, ben halledeceğim. Hadi kalk. Merak etme. Hadi gidin hepiniz. Benim bir hemşire tanıdığım var. Onu tedavi ettireceğim. Hadi siz gidin. Çınar, hadi oğlum. Al kızları. Hadi yürü. Hadi.
Bana bak. Hadi Tuğçe. Hadi, hadi.
Senin de yaranı yıkasınlar, sarsınlar iyice. Ha, hadi. Al aileni git buradan. Değer mi bu pislik için sabahlara kadar karakolda durmaya?
Hadi kızım. Aylin hadi. Hadi.
Hiçbirimiz buraya gelmedik, tamam mı? Hiçbirimiz Serdar'ı görmedik. Hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz, tamam mı? Ha? Bu hepimizin arasında sır. Sır. Ben bu oğlanı iyi edip polise vereceğim. Bu zaten suçlu. Bir de biz suçlu duruma düşmeyelim ya.
Tamam. Hadi anne hadi. Anne hadi. Hadi.
Tamam tamam kızım hadi.
Hadi. Tamam. İyisin ha?
Öldürecekti.
Yok tamam. Tamam iyisin.
Öldürecekti. Tamam.
Hadi kızım sen de git.